Günaydın ve Perşembe gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Trump ailesinin kripto projesi olan World Liberty Financial bir stablecoin çıkarmayı planlıyor. Bu durum Trump'ın dijital varlık sektöründeki etkisine dair endişeleri arttırıyor. Kripto endüstrisinde düzenleyici denetimin azalmasıyla birlikte gözlemciler ve hukuk uzmanları Trump yönetimi içindeki çıkar çatışmaları konusunda giderek daha fazla kaygı duyuyor. Wall Street hisseleri Nvidia ve Tesla'daki kayıpların etkisiyle sert düştü. Yatırımcılar gelecek hafta yürürlüğe girmesi beklenen Amerika Birleşik Devletleri gümrük vergilerine ilişkin detayları beklerken son gelişmelere göre Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın otomobil vergileriyle ilgili bir açıklamaya hazırlandığı bildirildi. Altın fiyatları dolar ve Amerika Birleşik Devletleri tahvil getirilerinin yükselmesiyle geriledi. Ancak Trump yönetiminin yeni gümrük vergilerine ilişkin endişeler fiyatları ons başına 3000 doların üzerinde tutmaya devam etti. Yatırımcılar Trump'ın tarifelerinin enflasyonu arttırıp ekonomik büyümeyi engelleyebileceğinden endişe duyuyor ve güvenli liman varlıklarına, özellikle altına yöneliyor. Hafta içinde gelecek veriler fiyatlamaları yeniden şekillendirebilir. Her birinin önemi farklı düzeyde olsa da birlikte güçlü bir etki oluşturabilirler. Uzun vadeli yatırımcılar kısa vadeli verileri fazla önemsemeyebilir. Ancak bu anlık fırsatları kaçırmamak adına yine de takipte olmak gerektiği gerçeğini değiştirmez.
Umarız Perşembe gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.